Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde MySQL'de fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Ee, birkaç tane basit fonksiyondan bahsedeceğiz. Bunlar tabii çok fazla. İstediğinizi araştırabilirsiniz eğer detaylı bilgi almak istiyorsanız. Ee, biz nelerden bahsedeceğiz? A V G, sum, max, min ve count'tan bahsedeceğiz. Ee, önceki konularımızdan hatırlarsanız e, bir veri tabanımız vardı. D B Taşköprü M Y O şeklinde. Bu veri tabanı üzerinde iki tane tablom bulunmaktaydı. T B L bölüm. Şöyle çalıştıralım. Bölüm tablomda neler vardı? Bölüm I D'si ve bölüm adı bulunmaktaydı. Bir de T B L öğrenci şeklinde öğrenci isimlerinin ve bilgilerinin bulunduğu bir tablom vardı. Neler vardı? Öğrenci numarası, ad, soyad, doğum tarihi, ortalama ve hangi bölümde olduğuna ait bir alan bulunmaktaydı. Ee, yine bu tablolar üzerinden gidelim bu konularımızda. Bakalım sırayla başlayalım. Ee, A V G herhangi bir sütunun sayısal değerinin ortalamasını almak için kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Hemen bir bakalım. A V G fonksiyonun içerisinde, yani A V G yazıp parantezin içerisinde ne yapacağız? Alan ismimizi vereceğiz. Ve e, nerede kullanılıyor? Bu select satırında kullanılıyor. E, vermiş olduğu örnekte de T B L öğrenci tablosundaki ne yapmış? Ortalama sütunundaki tüm verileri toplayaraktan bir ortalamasını toplayaraktan bir e, kaç tane varsa ona bölerekten ne yapmış oldu? Ortalamasını bulmuş oldu. Biz de yapalım, deneyelim bakalım. Select e, A V G ortalama from kimden yapacağız? T B L öğrenci tablosundan çalışacağız. Şöyle seçiyorum. Şurada parantezimi unutmuşum. Seçelim. A V G ortalama şeklinde ne yaptı? iki seksen üç olacak şeklinde verdi. Tabi burada e, isterseniz şart verebilirsiniz. Mesela bölüm I D'si hangi bölümler vardı? Şuradan tekrar bir bakalım. E, bölüm I D'si iki olanlar mesela. Şu şekilde bölüm I D'si iki olanların ortalamasını versin. bir dört ve üç dört şeklinde e, bir bilgi bulunmakta. İşte toplayıp ikiye böldüğünde vermiş olduğu sonucu karşımıza geliyor. Evet. A V G bu şekilde. Şöyle başlıklarda atalım. Fonksiyonlar. A V G ortalama almak için kullanılır diyelim.
Diğer bir fonksiyonumuza geçelim. Sum herhangi bir sütunun sayısal değerlerinin toplamını alır diyor. Yine sum ile ilgili kullanımımız şurada. Ne yapmış? T B L öğrenci tablosundan ortalama sütununa ait bilgileri toplamış. Nasıl kullanılıyor? Yine select satırında kullanıyorum. Sum yazdıktan sonra, yani topla yazdıktan sonra parantezler içerisinde, e, hangi sütunu hesaplattırmak istiyorsam onu yazmış oluyorum. Uygulayalım. Select sum. Yine ortalama sütununu toplattıralım. From T B L öğrenci şeklinde. Ne yapmış oldu? Tüm ortalamaları toplamış oldu. Yine herhangi bir bölüm I D'si verelim. Bölüm I D'si bir olanları toplasın. Ortalamasını beş doksan sekiz şeklinde. Gerçekten oraya mı denk geliyor? Evet, üç üç dersek altıya yakın bir değer çıkmış olacak. Bölüm I D'si bir olanları ne yapmış oldu? Ortalamalarını toplayarak ekrana yazdırmış oldu. Sum fonksiyonu toplama için kullanılır. Evet, bu da bu şekilde kullanılabiliyor. Bir diğer fonksiyonumuz max ve min herhangi bir sütunun içerdiği verilerin en büyük ve en küçük değerlerini alır demiş. Nasıl kullanılıyor? Göz atalım. Ee, ister birlikte kullanın, ister hani, e, farklı farklı kullanın, tamamen size kalmış bir şekilde. Ne yapmış burada? T B L öğrenci tablosunda ortalama sütunundaki en büyük değeri almış max fonksiyonuyla, e, min fonksiyonuyla da en küçük değeri almış. Peki kullanımları nasıl? Yine select satırında kullanıyoruz. Max yazdıktan sonra parantez içerisinde hangi sütunda çalışmak istiyorsanız onun ismini yazıyorsunuz. Yine aynı şekilde min fonksiyonunda da min yazdıktan sonra parantez içerisinde hangi sütunda çalışmak istiyorsanız onu belirtiyorsunuz. Biz de uygulayalım. Öncelikle max'tan başlayalım. En büyük değeri alır diyelim. Select max diyelim. Yine ortalamalardan gidelim. From T B L öğrenci. Önce o tablodaki en büyük değere bakalım. Ortalamada hemen bakıyorum şöyle bir göz ucuyla üç dörtlerden iki tane var. Haliyle ne yapacak? Bana üç dört değerini almış olacak. Peki bölüm I D'sine göre bir bakalım. Hemen yukarıda bir select çekmek istiyorum tekrardan. Bölüm I D'lerinde en büyük. Mesela yine birlerde iki doksan dokuz var. İkilerde üç dört ve bir dört var. Bölüm I D'si ikiye göre alalım mesela.
Bölüm I D'si ikiye göre en büyük ortalama üç dört şeklinde ne yapmış oluyor? Karşıma gelmiş oluyor değer. Pardon, şurada tekrar çalıştırıyorum. Evet. Minimumla ilgili örneği yapalım. Select min ortalama from T B L öğrenci. Önce bir where'siz bakalım. Şurada minimum parantezini kapamışız. Şimdi tekrar şuradan select sorgumu çalıştırayım. Ortalaması en düşük bir dört görüyorum şu an. Hemen bakalım. Evet, bir dört şeklinde karşımıza gelmiş oldu. Bir de şart koyalım. Bölüm I D'si. Hemen şuradan bir bakalım. Bölümlere göre en küçük alabileceğim. Şurada ikilerde var. Birlerinki hep aynı. O zaman yine bölüm I D'si ikiye göre bir bakalım. Bölüm I D'si ikiye göre en küçüğü bakalım. bir dört şeklinde karşımıza gelmiş oluyor. Sadece hani bunları yazmakla kalmıyoruz. Birazdan örneklerimizi geliştireceğiz. Sıradaki komutumuza da bakalım. Count fonksiyonumuz var. Count da sayaç olarak Türkçesini çevirecek olursak nedir? E, kayıtların sayısını verecek. E, ister e, yıldız kullanın, ister alan ismi verin. Ne yazarsanız yazın. Ne yapacak? Size satır sayısını verecek. O tablonuzda kaç tane satırınız varsa onlarla ilgili bilgiyi vermiş olacak. Peki nasıl kullanılıyor? Yine select satırında kullanabilirim. E, count ifadesini yazdıktan sonra parantez içerisinde alan ismi veya yıldız ifadesini kullanırsanız o e, belirtmiş olduğunuz tabloda veya tablolardaki ne yapacak? E, bilgileri satırsal olarak sayarak size sonucunu yazacak. Hemen uygulayalım. Count satır şöyle ya da kayıt sayısını diyelim. Kayıt sayısını getir diyelim. Select. Bu arada e, veri tabanlarındaki kullanımlar değişebiliyor. O yüzden hani hata verdiği zaman hemen şaşırmayın.
Mutlaka bir yazım hatası vardır. Çünkü evet, e, S Q L dili standart bir dil, ancak işte MySQL'in, Oracle'ın veya M S S Q L veya PostgreSQL'de hani kullanım tarzları değişebiliyor. Bazı parametre, e, bazı parametreleri farklı alabiliyor. O yüzden hani herhangi bir hata yaşadığınız zaman mutlaka, e, o I D E'lerin arayüzlerinin bulunduğu sitelerinin tutorial'larına bakabilirsiniz. Evet, ne yaptı? Benim kaç tane kaydım varmış? Şöyle tekrar bir bakayım. Ee, şunu ha, havaya kaldıralım. Kaç tane kaydım varmış? altı tane kaydım varmış. Onunla ilgili ne yaptı? Bana select count yıldız from T B L öğrenci şeklinde verdi. Diğer tablom için de yapabilirim bunu. Select count yıldız from T B L bölüm için diyelim. Kaç tane bölümüm olduğuna dair. Evet, yine altı tane kaydımın olduğunu bana bildirmiş oluyor. Bakın, e, şu fonksiyonları çalıştırdığım zaman, mesela şuradaki fonksiyonu çalıştırdığım zaman min ortalama şeklinde yazıyor. Veya şurayı çalıştırdığımda count yıldız şeklinde yazıyor. Bunların isimlerini değiştirmek isterseniz eğer as parametresini kullanabilirsiniz. Tırnak mıydı, çift tırnak mıydı net hatırlayamıyorum. Deneyelim. Kayıt sayısı diyelim. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi sütunların isimlerini bu şekilde değiştirebilirsiniz. As parametresini kullanaraktan. Kayıt sayısı gibi davran. Hangi ne davranacak? Şu kod davranacak. Peki alan ismi kullanımları demiştik. Onu da kullanalım. Mesela T B L tablosundaki alan isimlerini kullanalım. Ee, bölüm I D'lerine göre mesela saysın. Tamamen sütunda kaç tane bilgi varsa onları getirecek. T B L öğrenciden yine bunun ismini ne yapalım? Kayıt sayısı olarak getirelim. Öğrenci tablosunda altı tane bilgim vardı hatırlarsınız. altı tane kaydım vardı. Bakın sadece yıldız demedim. Yıldız da deseniz bölüm, e, ismini kullansanız, yani alan ismini de kullansanız, e, sütun ismini de kullansanız ne yapacak? Size yine satırsal olarak kayıtları sayaraktan sonucunu göstermiş olacak. Peki bunu sadece hani, e, tek bir cümlede değil de ilişki sorgularında bunların sonuçlarını nasıl alabilirim? Hemen onlara bir bakalım. Bakın, e, ilişki sorgumu yazabilmem için alanlarımın isimleri lazım. Hemen şurada Ne diyelim? İlişki sorgularında fonksiyon kullanımı diyelim. Select from ve ilişki cümlemi yazabilmem için where e, satırını yazdım. Kimlerde çalışacağım? T B L öğrenci tablosu ve T B L bölüm tablosunda çalışacağım. İlişki cümlemi nasıl yapıyorduk? İki tablo arasındaki ilişki e, alanı hangisiydi? Bölüm I D'leriydi. E, birinci anahtar öğrenci numarası iken e, ikinci anahtar bölüm I D'ydi. Yine aynı şekilde bölüm tablosundaki birinci anahtar da nedir? Bölüm I D'dir. Yani ikinci anahtarımız neydi? Bir tablonun birinci anahtarı e, o tablonun ikinci anahtarıydı. O zaman şöyle yazabilir miyim? T B L bölüm tablosundaki bölüm I D kimle denktir? T B L öğrenci tablosundaki bölüm I D ile denktir. Şuradan yıldız yapıp tüm bilgilerimi getireyim. Bakın ne yaptı? İki tabloyu e, birleştirmiş oldu. Neye göre birleştirdi? Tabii ki de hani e, şurada girilmiş olan bölüm I D'lerine göre de bize gösterdi. Mesela şu şekilde sorgumu çalıştırsam. Bakın select yıldız T B L e, öğrenci tablosunu çalıştırdığımda hangi alanlar girilmiş? bir, iki, üç ve dördüncü alanlar girilmiş değil mi? E, sadece bölüm tablomu çalıştırdığımda şurada e, bir, iki, ikinci bölümüm yokmuş. bir, üç, dört karşılığı kim geliyorsa onları gösterecek. beş, altı, yediler ne yapmış? Herhangi bir karşılık gelmemiş. Bakın tekrar dikkatlice bakalım. bir, iki, üç ve üç ve dördüncü bölümlerde öğrenci varmış. Ancak bizden ikinci bölüm silindiği için bir, üç ve dörde ait öğrenciler gelecek. O zaman e, kaç tane öğrenci gelir ikiye almazsak? altı tane kaydım vardı. üç buradan, bir buradan, dört tane kaydın gelmesi lazım. İki tabloyu birleştirdiğimiz zaman tekrar bir bakıyorum. dört tane kaydım geldi. Evet, birinci numaralı bölümler geldi. Üçüncü numaralı bölümler geldi ve dördüncü numaralı bölümler gelmiş oldu. Peki ben buradan sadece kimleri göreyim? Adını göreyim, soyadını göreyim. Ortalamasını göreyim ve bölüm adını göreyim. Bir de öğrenci numarasını da ekleyelim şuraya. Öğrenci numarasını da ekledik. Tekrar çalıştırıyorum. Ne yapmış olduk? İstediğimiz alanları göstermiş olduk. Böylelikle ilişki sorgusunun nasıl yazıldığını hatırlamış olduk. Örnek olarak şurada dursun. Ben aşağıda devam edeceğim. Peki e, bu ilişki sorguları içerisinde fonksiyonları nasıl kullanacağız? Şuradaki select ifadelerinde bakın. E, şöyle göstereyim öncelikle. Mesela şu kaydın üzerine count demek istiyorum.
Bana tüm bilgileri getir diyorum. Bakın şunu çalıştırdığım zaman ne yapmış oluyor? İlk kaydı alıyor. Ardından da ne yapmış oluyor? Hani dört olaraktan count sayısını veriyor. Hatta şuraya da şöyle yapalım. Kayıt sayısı şeklinde ifadem gelsin. Tekrar çalıştırayım. Bakın ilk kayıt geliyor. Ancak hemen ardından count ifadesinin sonucunu veriyor ve diğer kayıtlar gözükmüyor. Bu hatalı bir gösterimdir. O yüzden ne yapıyorum? Hani select'i şu şekilde kullanmaya özen gösteriyorum. Bakın hemen ne yapmış oldu? Bana ifadeleri vermiş oldu. Yine aynı şekilde şunu şöyle kopyalıyorum. Doğru şeklini bırakıyorum. Ee, hemen şunların arasına da noktalı virgül koyayım ki bana habire hata varmış gibi bağırmasın. Evet, mesela e, count'u kullandık. Ne kullanalım? A V G'yi kullanalım. Ortalamasına göre. Şöyle ders ortalamaları diye. Şunu biraz yana alalım. Hatta şurayı kapatalım. Bakın ders ortalamalarını göstersin o dört kişinin. Şöyle çalıştırdığım zaman sorguyu yine ne yapmış oluyor? Bana ilk kaydı getiriyor. Ardından sonucu yazıyor. Ancak sonraki kayıtlar gözükmüyor. Çünkü hatalı bir sorgu olmuş oluyor. Ve herhangi bir group by e, kullanmadığım için de ne yapmış oluyor? Bana yanlış bir sonuç göndermiş oluyor. E, hesaplama sonucu tabii ki de doğru. Ancak ne yapıyor? Hani diğer alanları da göstereyim derdine girdiği için bana hatalı bir sonuç vermiş oluyor. Peki ortalamamızı da çalıştırdık. Mesela e, maksimum neyin maksimumu? Ortalamada en yüksek olan kişiyi verelim. Ortalaması, ortalaması en yüksek olan kişi. Ee, şurada bir çalıştıralım bakalım arasındaki farkı görebilmek için. Çalıştırdım. Ortalaması en yüksek olan iki kişi var. Ee, ne yapacak? Bana iki seksen dokuz ile ilgili bir bilgi vermesi lazım. Çalıştırıyorum sorguma, herhangi bir hata yoksa.
Ne yapmış oldu? Ortalaması en yüksek olan kişi üç nokta dört aldı. Tekrar bakıyorum, yanlış mı baktım acaba? Ha, pardon, iki seksen dokuzdan sonra e, ben onu iki dört gördüğüm için üç dörtte ne yapmış oldu? Bilgiyi getirmiş oldu. Ancak bakın üç dört kime ait? Sevda Genç şeklinde yüz beş nolu öğrenciye aitken ne yapmış oldu? Bana bilgilerde e, ilk satırı yine getirmiş oldu. Tekrardan şu şekilde gösterecek olursam ne yapmış olacak? Bana sadece ortalamayı getirmiş olacak. E, bunlarla ilgili zaten neredeydi? Group by'larda sanırım group by'larda örnek yapmıştık. Having'lerde örnek yapmıştık filtrelemelerle ilgili. Oradaki konu başlıklarını irdelersiniz. Bu ortalama kime ait olduğunda görebilirsiniz. Neyi yaptık? Count yaptık. A V G max yaptık. Sum'ı da aynı şekilde deneyelim. Yine aynı sonucu verecek bize. Ya da isterseniz çalıştıralım. Ortalama. Ortalama toplamı diyelim. Yine bakalım bana aynı satırı mı verecek? Evet, yine Ali Rıza'dan geldi. İlk satırla başladı. Ne yapmış oldu? Tüm ortalamanın toplamını vermiş oldu. Yine hatalı bir gösterim olduğu için teke indirelim gösterimi. Ne yapmış oldum? Sadece ortalamayı vermiş oldum. Maksimumla ilgili şöyle kopyalıyorum tekrardan. Şunların arasına noktalı virgül koyalım. Minimum ortalaması en düşük olan kişinin ortalamasını bana verecek. iki seksen bir şeklinde ortalamayı vermiş oldu. Evet, bu dersimizde e, fonksiyonlardan bahsettik. Sadece hani tek bir tablo üzerindeki fonksiyonlardan bahsettik. Bir de ne yaptık? E, sorguları birleştirdiğimizde, yani ilişkilendirdiğimizde tabloları yine aynı şekilde fonksiyonların kullanımını gördük. Ee, yine bir önceki videomuzda A V G ortalama, e, count, sayaç fonksiyonlarını görmüştük. Yine aynı şekilde buradaki fonksiyonlarımızdan ne yapabilirsiniz? Ee, inceleyebilirsiniz. Group by dediğimizde ve e, dedikten sonra hangi kişilerin bilgilerini alabildiğinizle ilgili bilgileri oradan da edinebilirsiniz. Hepinize keyifli çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.